Of, Kezban uzun zamandır az süre boyunca bizi videolarında kullanıyor. Lale çekmecenin içinde kaldı ve kapısı kafası koptu. Galiba kutunun içinden bir, ke bir tek kaçıp çıkabilen ben oldum. Of. Hmm. E, kendi kendime eğlenmenin çok amacı pencereye çıkıp güzel dünyanın en güzel havasını almak. Video kamerasından dolayı ee, şey oluyor. Pencere. Perdesi görünmez gibi oluyor. Hadi şimdi gidelim. Ya. Kezban olsaydı beni aşağıya indirirdi. O şimdi okula gitti. Şimdi ne yapacağım ben? Kezban olmazsa beni nasıl aşağıya indirecek? Üf. Hmm. Pe hmm. Zeminime atlasam. Ama zeminin tabanı sert. Fakat halının tabanı yumuşak. Uy. Ulaşmama az kaldı. Of. Topun içine zor çıkabildim. Ah. Pencereye ulaşıyorum. Ama şimdi nasıl çıkacağım? Orası çok yüksek. Aa! Sönmüş. Sönmüş. Sönmüş toplar bir trapen gibi küçükleri çok yükseğe zıplatır. Whee! Özgürlüğü hakkıma dönüştürmeyi başardım.
Aa, kuş. Çık çık çık. Karnım acıkmadan onu yemek zorunda kalmadan hemen yeneyim. Allah! Ah kafam. Of kafam. Of kolum. Neyse, bu Miraçların topu. Onlar gelmeden gideyim. Keziban geliyor. Çabuk yerime saklanmalıyım. Yani yatmalıyım. Çabuk. <laughs> Ah Emir nasıl bağırıyor? Dinozor gibi. Oyuncağın burada ne işi var? Eskiden bu burada değildi. Neyse. Doğru, benim oyuncaklarım canlı deneyde canlandırdılar. İyi ki deney yaptırdım. Yeah! Bölüm bitmiştir. Bay bay.